Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Telafi Sınavı sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarınıza öğrenci sisteminize giriş yaparak Auzef sınav sistemi üzerinden bakabilirsiniz. Şu an sadece sonuçları görebiliyorsunuz, yani aldığınız puanları görebiliyorsunuz. Harf notları henüz açıklanmadı. O B S sistemi üzerinden harf notlarına bakmaya çalıştığınızda şu an göremiyorsunuz. Harf notlarınız da ilerleyen süreçte açıklanır. Şu an sadece telafi sınavıyla ilgili puanlarınızı görebiliyorsunuz. Sınav sonuçlarınıza Auzef sınav sistemine giriş yaparak bakabilirsiniz arkadaşlar. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki menülerden sınav sonuçlarını seçiyoruz. Telafi sınavı sonuçlarınızı bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Doğrularınızı, yanlışlarınızı ve de puanlarınızı bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Detaylı bir şekilde görüntülemek için de tıkladığımızda detaylı bir şekilde buradan yanlışlarınızı, doğrularınızı, hangi soruya ne cevap verdiğinizi, hangi soruyu doğru yanlış cevapladığınızı buradan görebiliyorsunuz. Biraz önce de söylediğimiz gibi şu an harf notları açıklanmadı. Sadece puanlarınız açıklandı. Vize sınavı notlarınıza da O B S sistemine giriş yaptıktan sonra öğrenim kısmına giriş yapıp sınav sonuçlarına tıkladığınızda buradan güz dönemini seçeceksiniz. Bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Harf notlarınız açıklandığında telafi sınavından aldığınız notları ve harf notlarınızı, yani son halini buradan görebileceksiniz. Derslerinize ait harf notlarının da bu hafta sonuna kadar açıklanmasını bekliyoruz. İstanbul Üniversitesi öğrencileri için bahar dönemi kayıtları da devam ediyor biliyorsunuz. Hala kayıtlarınızı yapmadıysanız, yani ücretlerinizi yatırmadıysanız da yirmi yedi Şubat Pazar günü saat yirmi üç elli dokuza kadar ücretlerinizi yatırabilirsiniz. Süre uzatıldı biliyorsunuz. Bahar dönemi için ders seçimi işlemlerinizi zaten üniversite yapacak. Sizler herhangi bir ders seçimi yapmıyorsunuz. Sadece kayıt yenileme ücreti yatırıyorsunuz. Ücretlerinizi de buradaki belirtilen tarihe kadar yatırabilirsiniz. Bahar dönemi kayıt yenileme ve ders seçme ile ilgili kanalımızda detaylı videosu mevcut. Bahar dönemi kayıt yenileme ve ders seçme ile ilgili bilgiye ihtiyacınız varsa o videomuzu da izleyebilirsiniz.